Sonunda çok heyecanlıyım. Hoş geldiniz. Bu video için çok heyecanlıyım. Çünkü neden? Çok güzel set kitapları aldım. Ve sizinle onları paylaşmak için geldim. <laughs> Şimdi arkadaşlar, bundan bir önceki videoda size yani bir kitap alışverişi paylaşmıştım. O paylaştığım kitaplar böyle birazcık daha tek kitaplar. Daha serinin ilk iki kitabı, ilk kitabı tarzı kitaplar. Ama bu videoda aldığım hepsi set. Hemen başlayalım mı? <laughs> Bence başlayalım. Ben çok heyecanlıyım. Ta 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 tam. Royal serisini aldım. <laughs> Bilmiyorum. Birazcık vıcık vıcık bir aşk olduğunu söylemişti arkadaşlarım. Ama Amazon Prime'da çok efsane bir fiyatla düştüğü için aldım. Şu an 400 civarı bir şey. Ama o zaman 216 mıydı? 260 lira mıydı? Ya 200 küsür. Mesela 200 küsür bir şeydi. O yüzden onu aldım. <laughs> Tam heyecanlandığım için de şey yapamıyorum. Açalım göstereyim mi? Biraz tozlu tabii de. Ben de ya video çekeceğim diye Reels bile çekmedim. <laughs> Video çekmem daha önemliydi çünkü. O zaman onu aldım yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kitaplık bir seri. Şu şekilde. Ya tanesi, ben dedim ki herhalde tanesi 50 lira civarında düşüyor diye düşünmüştüm. O zaman 260 lira olabilir. Açın. Çık kız. Şöyle biraz çıkartayım da tek tek göstereyim derdindeyim de. Çok sıkışık olduğu için çıkmıyor. Şöyle. Ben buraya ait değilim. Kağıt Prenses aldım. Biraz atacağım ama yapacak bir şey yok şu an. Şöyle Kağıt Prenses serinin ilk kitabı. Tek beyaz olan da bu. Hani ayrıca bir göndermesi var mı bilmiyorum. Şu şekilde göstereyim. Sonra Paramparça Prens. Kapakları kötü ama renkleri çok güzel. Öyle söyleyeyim. Çarpık Saray. Lekeli Taç. Bu bayağı ince bir kitap. Novella mı ki? Ya da serinin ara kitabı. Düşmüş Varis ve Çatlak Krallık. Şu şekilde bunları aldım. Bunları yere koyayım. Bacağımda bayağı yer açıyor. Orada da koyacak yer yok. O yüzden biraz yere koyuyorum. Kusura bakmayın. Daha sonra bu kitap için de çok heyecanlıyım. Of. Bu kitap da bir ara işte dediğim gibi Bookstagram <laughs> camiasını sallamıştı. Ama bu kitabı Kartal Sahaf'tan aldım.
O da böyle. Ama bunun için çok bekledim. Aşırı bekledim. Bunu işte şey, bir tane daha kitap var. Onun yanına eş yani. Buna bir ücret verdim. Onun o ücreti karşıladığım için şey neydi onun adı? O diğeri hediye seti oldu. Şimdi hediye seti de hemen göstermeyeyim çünkü şey olsun, hediye seti de hemen heyecanlanırsınız diye onu göstermeyeceğim. Şimdi hemen açıyorum. Bakar mısınız? Çok güzel. Bana Dokunma serisi. Çok güzel değil mi ama? Bana Dokunma. Romantik distopyanın şaheserlerinden olan Bana Dokunma, özel güçleri olan bir genç kızın yeni düzen için bir silah mı yoksa umut mu olacağına dair verdiği kararın izini sürüyor. Diye bir etiket var. Şöyle şu şekilde. Bunu da atıyorum. Herhalde sırası bu şekildedir. Bana Dokunma. Ciltli bu arada. Zaten bunun herhalde ciltsiz baskısı yok. Bu eski mi yeni mi bilmiyorum. Mat benimkiler. Hani öyle bir muhabbet vardı çünkü. Hemen basımına bakayım. 2012 diyor ya. Herhalde benimkiler şey, nasıl söylesem, eski. Şöyle birinci kitap Bana Dokunma. Şöyle yapalım. Beni Bırakma. Çok güzel ya vallahi. Beni Yakma. İnan Bana. Beni Kışkırtma. Kitapları <laughs> Hayal Et Beni. Bu da ya bir şey söyleyeceğim de. Bu yeni nasıl ya? Bu şimdi bu mu yenisi? Ne zaman basılmış? Bas. Ya 2021, 2012. <laughs> Ya bu da 2012 şimdi bu nasıl yani? Burada bir sıkıntı mı var? Yani yani bu başka, bu başka mı? Ya bunu da herhalde bilemiyorum ya. Şu an. Neyse. Üzülmeyeceğim. Çünkü çok güzel bir seri. Takılmayacağım öyle şeylere. Bunu da bırakıyorum. Şimdi geliyoruz. Bunun yanına ek aldığım düştü. Evet. Düşürdük biraz ama çünkü şuradan koptu yani. Dikenler ve Güller Sarayı. <laughs> Şimdi hemen bunu da açalım. <clears throat> Dex.
Yani Dex'e bu şu an yani full Dex'e çalıştığım gibi bir şey oldu. Dur şöyle oturayım. Şu an full Dex'e çalıştım. O kadar güzel ki. O kadar güzel ki. Anlatamam. <clears throat> İlk Sarah J. Maas kitapları. Bakın. Çok güzel. Bunun da şöyle şeyi var. Kağıdı var. Hemen bakıyorum, okuyorum. <clears throat> Dikenler ve Güller Sarayı. Fantastik ve bilim kurgu dünyasının en iyi yazarlarından kabul edilen Sarah J. Maas'ın Dikenler ve Güller Sarayı serisi New York Times çok satanlar listesinden hiç inmedi ve pek çok ödül aldı. Gerilim, romantizm, entrika ve aksiyon dolu bir hikaye, periler, insanlar ve sıra dışı yaratıkların destanını anlatıyor. Şeklinde bir kağıdı var. Çıkaralım. Çıkaralım. Şu şekilde kopartmak da istemiyorum. Ama bilmiyorum. Yani bayağı zaten hasar görmüş ama kargoda gelirken gördü herhalde. Şu şekilde. Allah'ım çok güzel. Bu ilk kitap Dikenler ve Güller Sarayı. Çok güzel. Wow. Önce hangisini okuyalım? Şu an şuraya böyle bir yorum yazarsanız çok memnun olurum. Sis ve Öfke Sarayı. Bu ikinci kitap. Kanatlar ve Güller. Kanatlar ve Küller Sarayı, Güller diyorum. <coughs> Kusura bakmayın. Çok güzel. Çok güzel ama çok kalın. Kaç sayfasın sen? 764 sayfayı beraber okumaya var mısınız? Bu ya novella ya ara kitap. Tam hatırlamıyorum. Çünkü 3.1 diyor. Büyük ihtimal novella ya da o tarz bir şey. Şöyle bir içinde haritası da var. Of, çok güzel. Çok çok güzel. Bu da son kitap ama herhalde bu daha devam ediyor. Bitmedi diye biliyorum. Gümüş Alevler Sarayı. Şimdi Kartal Sahaf'tan önceki alışverişimde 12 kitap 500 lira kampanyasının hediye setini göstereceğim şimdi size. Bunu daha önce açtım. Ve bu biraz eski bir seri ama bende yoktu. Şu şekilde Karındeşen Jack serisi olması lazım. Şöyle kutulu geldi. Çok güzel. Defteri de vardı ama defteri şu an nerede bilmiyorum. Biraz karıştı buralar zaten. Video çekiyorum diye. Şöyle kutudan çıkardım. Şöyle. Şöyle Karındeşen Jack olduğunu da şurada yazıyor. Bunu da yere indirelim. Şöyle ilk kitap. Gölge ve Kan. Bu ciltli bir kitap. Hemen cildine de bakalım. Yani cildine bak. Her şey düşüyor bugün.
Bir de benim yani <laughs> video çektiğim yerde şey yok, masa yok. Buraya masa mı koysak acaba? Şöyle yapalım. Ha, tamam. <laughs> Kıstırdım. Şöyle. Şöyle. Bu şöyle. Bu kendisi. Çok güzel. Ama buraya böyle yazı yazmasına gerek var mıydı? Ben pek sevmiyorum öyle yazı yazıldığında. Yani içe hani bu şekilde yazılmasını sevmiyorum. Kül ve Kan. Bu da aynı şekilde. Şöyle. Hani daha böyle nasıl denir? Kabartma değil de böyle içe göçük oluyor ya. O tarz bir şey. Büyü ve Kan. Ama bunu kapağını gösterdim mi size? Şu şekilde. Şöyle bu şekilde. Şu da kendisi. Daha sonra Ateş ve Kan. Bu son kitap. Yayınlandığı ilk hafta New York Times Bestseller listesine ilk sıradan giren Ateş ve Kan şimdi Türkiye'de yazmışlar. Hemen bunun da arka şeyine bakalım. Bu da şu şekilde. Şimdi Sarah J. Maas'ın kitaplarını aldım. Ve o efsane seri çok ağır. Arkadaşlar bu kadar kitabı kucağımda tutamazdım. O yüzden <laughs> böyle hani yere falan bıraktım. Hemen bir şöyle bir video çekelim. Kapak videosu falan. Evet. Anladınız mı? Bunun reels'ını çekmiştim ama. Dumbbell olarak kullanılabilir diye. <laughs> Cam Şato. Cam Şato serisi. Hemen açalım. Hemen açalım. Bir de ciltli ya, o kadar çok ağır ki. O kadar çok ağır yalnız. O kadar ağır ki desene mesela. Yani bir tek son kitabın sarı olduğunu biliyorum. <laughs> Onun dışında hangisi hangisi bilmiyorum. Şimdi Cam Şato yazıyordur. Onun da yazısını okuyalım. Epik fantastik edebiyatın günümüzde en iyi serilerinden Cam Şato nefes kesici, destansı bir masal. Goodreads, Kirkus, Amazon gibi pek çok ödülün de sahibi olan seride kahramanı Klein mi? Cezası ve cesareti ile suikastçiden kraliçeliğe ve inanılmaz evrenlere kurtarma uzanan macerası. Evrenleri kurtar. Şöyle. İlk kitap Cam Şato.
Ya hasar var bunda ama. Bunu da bu arada Kartal Sahaf'tan aldım ama set kitabı olduğu için de ya of, üzüldüm ya. Şurasında hasar var. Biraz tadım kaçtı şu an. Şurasında hasar var. Savaşmadan özgür olamazsın. Sonra hangisi geliyor acaba? Şöyle bırakayım. Şöyle. Yani bu üçmüş, bir dakika. Pardon. Durun arkadaşlar. Sakin olalım. 2. Yanında yazıyormuş. <laughs> Karanlık Taç. Şöyle. Ya arkadaşlar ya. Bu çok hasarlı gelmiş. Aşırı hasarlı gelmiş. Çok bu kadar da şey yapmıştım. Bu kadar hasarlı gelmesini beklemiyordum ya. Tek tek incelemem. Onları belki hani düzeltmem gerekecek ama ne kadar düzeltebilirim ki? Of. Ateşin Varisi. 3. kitap. Sonracığıma bu ne? Bunun yok ki. Suikastinin hançeri diyor ama bunda bir yazı yazmıyor. Bilmiyorum şu şekilde. Bu en son çıkan değil miydi acaba? 2021, 2022, 2021. Bu en son çıkan, yani sonradan çıktı diye biliyorum. Araştırırız. Ya biliyorsanız söyleyin bu arada. 4. Gölgeler Kraliçesi. Uf, bu çok ateşli. Çok güzel bu. Bunda da hasar var. Yani şu yan taraflarındaki hasarları görüyor musunuz? Ya çok kötü olmuş ya. Çok moralim bozuldu şu an. 5. kitap Fırtınalar İmparatorluğu. Yani seti de böyle alınca, bu arada burada da hasar var. Ya etrafındaki jelatinden de olabilir. Böyle paket gibi bir şey vardı ya etrafında, ondan da olabilir ama yani bu kadar da ne bileyim az pahalı şey değil ya. Saran ya da yani şey yapan hani yani yayın evi bile gönderiyorsa yani dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Onda pek bir şey yok. Şafak Külleri. Yok, Şafak Kulesi yalnız. <laughs> Benim okuduğum her şey gitti şu an. Kaç baskısıymış? 2019 baskısı. Bu 6. kitap. Oy, bu da son kitap. Kül Krallığı. Bakın.
Çok yani hani çok kardeşim, bu ne? Tuğla gibi kaç, bak bunda da hasar var. Bakın. Görünüyor mu? Görebiliyor musunuz hasarı? Şurada hasar var ya. Bakayım. Bakayım bakayım. Kaç sayfa olduğuna bakalım mı? Ama bak spoiler yemek de istemiyorum ama. 958 sayfa. Sadece bu 958 sayfa. Nasıl okuyacağız? <laughs> Nasıl bitecek bu kadar kitap? Arkadaşlar burayı görmeniz gerekiyor. Ama nasıl göreceksiniz? <laughs> Bir de arkadaşlar size şey söylemek istiyorum. Benim kitaplığım artık yetmiyor bana. Bazen şu manga rafımı falan aşırı derecede yığdırmak zorunda kalıyorum ve bu kadar kitabı nereye koyacağımı aslında hiçbir fikrim yok. Yani nereye nasıl sığdıracağımı bilmiyorum. Annemin evinde de, yani ben evlendim, kendi evime geçtim. Ama annemin evinde de hala kitaplar var. Ondaki kitapları da ayırdım ama ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Bana fikir verirseniz çok memnun olurum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Beni Instagram ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.